Wasabi.
Ha.
Karşı takımı gördün mü?
Yo, ne oldu?
Team match, let's go.
Ananı sikeyim, Şampiyonlar Ligi üç tane kız var. Ben kendimi öldürtmeye gidiyorum.
<laughs> Yavşaksın sen.
The blue team has scored for the first time!
Kızlar. Vurma lan kızları.
Araplar. Bir tane Arap var.
Araplar mı?
Bir tane Arap var.
Demir bana maç isteği atmış.
Bana da attı, bana da attı, kabul ettim.
Astik. Ya am Allah'ım.
Hayır! Öldüm, öldüm kanks.
Anasını sikeyim, asist yapıyor sabahtan beri. Sikerim sana ha. Oha lan, hile yapıyor.
Nereye gitti lan?
Duvarın arkasından
Arkadan geldi.
Nereye gitti lan?
vurdu.
Ha, arkadan geldiler.
Beysine gitti. Gördüm, buradasın. Hayır, çok fazlasınız kanks. Ölmen lazım. Uğur bana bir küllük ver artık ya. He ya.
Ananı sikeyim.
Yo. Tabii ki de hayır.
Aşklar. Nasıl sikiyorum ama sizi.
Reloading!
Babysiler. Ananın amına girsin o sıkar diye orospu çocuğu.
Hayır, buradasın. Duydum sesini. Duydum kank sesin ama mermim bitti.
Ben geldim, Sefa neredesin?
Kalbimizde.
O ölmedi. Kalbimizde yaşıyor amına koyayım. Hala vuruyor sen çocuğu. Öldürün artık şunu.
Kankam.
Vallahi.
Ya ama. Ya oynayın ya.
Bebeklerim siz iyi misiniz ya? Ölüyorsunuz.
Bizim bizim yerimizde birisi var.
E sen nane yemedin mi? A arka atıyorum ben. Dur bakayım. Gel buraya.
Oğlum bu işin formülü arka atmak zaten.
Ya hepsi gördü beni ya. Allah kahretmesin, çukurda baktı.
Kızlara da ölüyorsan arasından başka hiçbir bok demiyorum.
Hadi lan, bilgisayardan oynayanlar geliyor. Dün denedik.
Ananı sikeyim, o kadar vurdum. Ananı.
Nasıl ya? <laughs> Peki tamam. Rıdvan ağlamadı da ağlamayacak. Allah senin belanı vermesin ya.
Ananın amına gireyim orospu çocuk. Uy.
Ha?
Oğlum bunlar ne lan? Profil fotoğraflarına baksana, yok böyle bir şey.
Peki seni keklemek için. Belki kız bile değiller.
Nice shot!
Dur bir sikimde amına koyayım.
Enemy down!
Lan Ramazan ayındayız. Anasını avradını. Çok fazlasınız.
No mercy!
Ananı sikeyim. Lan yardım et.
Nice shot!
Ne yardım edeceğim be, öl geber hayvan herif.
Pilottayım.
Killing spree for the blue team!
Uy canıma bak.
Çık, çık oradan, çık oradan.
Ya bu orospu çocuğu black bilmem ne var. Erkek black nahoy onu vurun ya.
Çık oradan.
Belamızın amına koydum.
Aa, elimdeki tekliymiş. Sonradan öğrendim. Oo, A V M'ymiş elimdeki. Dürbün açmama gerek yok. Tek atıyor. Vurduk sandım karşı.
No mercy!
Amına koyayım. Bunu geçene kadar kesin oyun bitecek ha.
Down!
Şimdi silahla yapamıyorum yani. Oy. Rıdvan ne konuşuyor?
Arkamdan gelme piç diyor.
Ha?
Killing spree for the blue team!
Oh, arkadan geldi, arkadan, arka deşikten. Ne sana şerefsiz. Oh.
Diyeceğim ama.
The red team doesn't have a lot of time left.
Tek.
Expired!
Boncuklu geldi. Boncuk. Aha, öldük. Ya arkadaş adamların biri Groza'ya geçmiş. Bir tanesi tabancada.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşlar lütfen ama. Nasıl ya?
Ya bir yarak ben daha M on altıdayım.
Vurun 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 vurun.
Buradan gitmeyin.
Ananın amına girsin M on altı. İçin oğlu.
Abi ne yaptınız ya? Bir numara vur.
Killing spree for the
Bir
Allah, bir
red team!
numara ne yaptın?
adam vurmadı ha. Bir adam vurmadı.
Kim?
Yardım eden yok.
Elimde tabanca var, ben vuramıyorum ki.
Bende de tabanca.
Aha. Geçtim.
Ha tamamdır. Tamam.
Hayır hayır hayır, can çok az. Heh, bir numara aldı.
Aha ben de geçtim.
Tamam geçtin. Şunu da alırdım, aldım.
Expired!
Ay, bunun, bundan sonra arbaletti bende.
Bunu aldım.
Haydi bu arbaletle nasıl yapacak?
Aa, arbaletle bir tane vurdum bak ortadakine. Vuramadım.
Reloading!
Aha. Aha bir, bir tane vursam. Arbalet. Tat, tat, tat. Aha bir tane vurdum adamı. Biri kaldı.
Aha ben aldım. Tavadayım.
Bundan sonra tavaya kesirim ben. Tavadasa o zaman gitmeyin. Buradan, buradan o tarafa gitmeyin. Ya geldi adam. Aha.
Aa, Azerbaycanlı.
Aha. Aha aldı. Aldı süper.
Ho ho ho. Teşekkürler kanks.
Helal, helal olsun abi. Helal olsun.
Eyvallah, eyvallah, sağ olasın.
Azerbaycan'a selamlar daha iyi.
Salam bizim kardeşsiniz.
Eyvallah sen cansın.
Bunlara istek gönder be kardeş. Bunlar neymiş böyle lan?
Arap ekliyor bu da ya.